Merhaba, Türk Sırları kanalımın değerli takipçileri. Kanalıma hoş geldiniz. Barış Baktaş, Dubai'de katıldığı bir ödül töreninde bebeğinin doğumunun ardından düğün tarihini duyurdu. Tüm detaylar haberimde. Başlamadan önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Uluslararası oyunculuk kariyerini ilerletmek için Dubai'ye seyahat eden Barış Baktaş, prestijli törende onur ödülünü almak için kırmızı halıda yürürken hem profesyonel hem de kişisel olarak iki kat sevinç yaşadı. Ünlü oyuncu sadece projeleriyle değil, özel hayatıyla da manşetlere çıkan çarpıcı açıklamalarda bulundu. Törene tek başına katılan ancak tüm röportajlarında Yağmur Yüksel'den sevgiyle bahseden Baktaş, törenin ardından basının sorularını yanıtlayarak uzun süredir devam eden bir konuya açıklık getirdi. Dubai'nin görkemli gökdelenleri arasında gerçekleşen gece boyunca yabancı basının yoğun ilgisiyle karşılaşan Barış, sahneye çıkmadan önce yaptığı konuşmada en büyük destekçisi Yağmur Yüksel'den bahsetmeyi ihmal etmedi. "Her başarımda önemli bir yeri var," diyen Barış, sevgilisine özel bir selam yollayarak, "Her başarımda önemli bir yeri var," diye ekledi. Bu sözleri salondakilerden alkış alırken, asıl sürpriz performansın ardından kameranın durmasıyla geldi. Kamera arkasıydı. Ödül töreninin ardından kuliste Türk basınıyla kısa bir sohbet gerçekleştiren oyuncu, son dönemde gündemde olan bebek ve evlilik planları hakkında sorular sordu. Bir süredir sosyal medyada dolaşan dedikodular hakkında ilk kez açıkça konuşan Barış Baktaş ise sevince ortak oldu. "Evet, hayatımızda harika bir dönemden geçiyoruz. Yağmur ve ben her şeyin yolunda gitmesini umuyoruz," diyerek merakı daha da artırdı. Barış, soru yağmuruna tutulunca ilk kez baba olma heyecanını ve uzun zamandır düşündüğü bir kararı anlattı. Bebeğin doğumundan sonra evlilik olup olmayacağı sorulduğunda gülümseyerek, aksine, "Yağmur'la bu yaz, bebek doğmadan evlenmeyi planlıyoruz. Hazırlıkla